O zaman bir cesaret gösterip içimden geçenleri ona söyleseydim belki de her şey başka olurdu.
Hayati'yi ikna ediverdi. Kesin şu ağacı.
Uzun zamandır neden Gregor Samsa gibi bir sabah böcek şeklinde uyanmadığımı ayıflanıyorum. Ne de olsa hepi topu ezdikleri bir böcek olacaktım.
Sen hangi yüzle yanıma gelebiliyorsun?
Şu İngilizce öğretmeniyle bir şeyler çeviriyor. Uyan artık oğlum.
Yola bak, yola, yola. Panik yok.
Ay.
Sakince.
Eski defterleri açıp kendini de beni de üzme.
Gene aynı şey için geldiysen bildiğim her şeyi anlattım. Başka da bir şey bilmiyorum ya.
Yıllardır herkes bir şeyler saklıyor benden.
Yani umarım Hayati'nin başını derde sokacak şeyler yapmıyorlardır.
Yalan söylüyorsun be, yalan söylüyorsun. Sen kim öldürmek kim be? Sen bir fareyi bile öldüremeyen adamsın.